Merhaba, selam arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler pek iyi değiliz. Bugün sizlere e, üzüntülü bir haber vereceğim. Şu görmüş olduğunuz kaktüsümü ben kaybettim arkadaşlar. Bakar mısınız? Dolu doluydu. Dün bir bakarım ki yarısından fazlası çürümüş. Temizledim. Şöyle bir birazı kaldı. Şurada bakar mısınız ayırdıklarıma? Hepsi bunların atılacak. Tabii ki temizleyeceğim ben bunları. Ee, sağlam olanlarını seçeceğim. Tarçına batırarak başka bir e, saksıya ekeceğim. İnşallah bunlar da tutar. Yani çok çok üzgünüm. Yani Allah'tan şükrediyorum ki bu saksım, bu saksım, daha başka saksılarım da var. Yani bu yaz sıcaklarında böyle kayıplarımız çok çok oluyor arkadaşlar. İnşallah sizlerin de yoktur. Bir de güzelliğim açmaya başlamıştı. Ona çok çok üzülüyorum arkadaşlar yani. Nasıl diyeyim? Daha ben bunun yakın zamanda çiçekli videosunu bile paylaşmıştım. Kanalımda da, Instagram sayfamda da çok çok güzel. Bunlar yaz boyunca böyle sonbahara kadar hep çiçekli kalırlar. Bunlar kaktüs türü ama görmüş olduğunuz gibi dikenli değildir. Aynı kaktüs ve sukulentler gibi bakılır. Toprağı kaktüs sukulent toprağı. E, sulamasını da toprağı kurumadıkça yapılmaz. Hatta ben bunların e, gece geç saatlerde sulamaya hep dikkat ederim. Ve de dediğim gibi şöyle toprağını ben kontrol ederek şöyle parmağımı batırırım. Üstü kuruysa değil, altı da on santim kuruduysa akşam geç saatlerde su vermeye dikkat ederim. Fakat yine de öyle yaptığım halde benim bu güzelliğim neden kurumuş, çürümüş daha hayret ediyorum. Ben bunu e, çok sulamaktan olsa bakar mısınız, saksının yarısı sağlam, yarısı çürümüş. Yani çok enteresan geldi bana. Bilmiyorum artık neden, fazla sulamaktan gibi geliyor ama fazla sulamaktan olsa dediğim gibi bu yarısı da çürürdü. Artık bunun da her güzelin bir sonu olduğu gibi bu güzelliğimin de sonu geldi herhalde. Ama inşallah yeniden tabii ki ben bunu çoğaltacağım. Aynı saksıya çoğaltmayı düşünüyorum. Zaten bu temiz olan kısımları burada içinde kalacak böyle. Şurada görmüş olduklarınızda dediğim gibi çürük kısımlarını ayıracağım. Sağlam kısımlarını tarçına batırarak yeniden toprakla buluşturacağım. Yeniden Leş kaktüsleri elde etmeye bakacağım. Bu leş kaktüsü çok koktuğu bilinir halk arasında. Fakat benimkiler nedense hiç kokmuyor arkadaşlar. Ben hayret edip de kalıyorum yani. Hep derler e, leş kaktüsleri çok kokuyor diyerekten. Benim bu güzelliğim leopar açan türünden. Bunların birçok türü oluyor. Ben bu güzelliği çok seviyorum. Bir de dediğim gibi kokuyor diyorlar. Hayır arkadaşlar, hayır. Benimkisi hiç kokmuyor nedense. Ben yani daha hayret ediyorum. Çok çok sevdiğim bir güzellikti bunlar benim. Ve bir de e, direkt yazın bir ile üç arasında olan güneşten muhafaza etmemiz gerekiyor. Şurada şunu göstereyim arkadaşlar. Bu benim güneşe çok maruz kaldığı için yapraklarına bakar mısınız? Daha kırmızımsı ve morumsu bir renk almış. Yani fazla güneşe maruz kalırsa böyle rengini bile değiştiriyor. Şurada görmüş olduğunuz bu güneşe maruz kalmadığı için rengi daha yeşil yapraklarının. Bakımları da çok çok, üretimi de bakımı da çok kolaydır arkadaşlar bu güzelliklerin. E, kaktüs sukulent toprağına ekiyorum. Dediğim gibi e, sulamasını da toprağı tam kurumadan kontrol ediyorum dedim böyle parmağımla. Bunun üst kısmı değil alt kısmı da on santim kuruduktan sonra akşam geç saatlerde sulamaya hep dikkat ederim. Yine de yani ne kadar da güzel baksak, ne kadar itinayla da bakmış olsak dediğim gibi böyle kayıplarımız oluyor bu yaz sıcaklarında. Hemen hemen her gün bir kayıp yaşıyorum. İnşallah bu son olur. Bir daha olmaz. Yani insan bayağı da üzülüyor. Yani bu benim nasıl diyeyim sizlere beş altı yıllık emeğimdi. İnsan gözü gibi bakıyor yani bu güzelliklerine. Böyle kayıpları olduğu zaman üzülmemesi elde değil. Tabii ki sağlık olsun diyoruz ama ne kadar sağlık olsa da keşke böyle şeyler olmasa çok çok daha iyi olur bence. Ama ne yazık ki herhalde her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi e, bunların da böyle sonları oluyor ne yazık ki. Ama dediğim gibi ben böyle hep çoğaltırım arkadaşlar. Mesela birini kaybettiysem bir tanesi elimde kalsın diyerekten ona da hep özen gösteririm. Sizler de öyle yaparsanız yani elinizde e, yedekte birkaç saksı bulunması gerekiyor sevdiğiniz türlerin. Bunlar kaktüs sukulent türü olmasına rağmen e, kaktüsler gibi dikenli değil görmüş olduğunuz gibi bunların yaprakları. E, bunlar e, suyu yapraklarında barındırıyorlar. Onun için fazla suya ihtiyaç duymuyorlar. Şuraya bakar mısınız ya? Şunları gördükçe içim gidiyor arkadaşlar. Nasıl bir sürü bir sürü. Bu saksım nasıldı nasıldı dolu doluydu arkadaşlar.
Bunlar bizim can damarlarımız işte. Ne yazık ki kışın da oluyor bazı kayıplarımız, yazın da böyle oluyor işte. Keşke olmasa ama ne yazık ki maalesef. Hele çiçeklerini bir görseniz arkadaşlar, dediğim gibi ben daha önceki videolarımda paylaştım. Aynı bir oya gibi böyle, nasıl güzel, Rabbim nasıl yaratmış. Leopar desenli bir görseniz bir görseniz arkadaşlar, yani çiçeklerine hayran kalmamak elde değil. Niye bu güzelliğe bir de leş kaktüsü denilmiş? Leş gibi kokuyor diyorlar. Bir de açmamış haline, tomurcuklu haline de damat bohçası deniliyor. İnanın yani dediğim gibi benimkiler hiç kokmuyordu arkadaşlar. Ben daha hayret ediyorum. Yani bende bir sürü leş kaktüsü var. Çiçekleri hiç de kötü kokmuyor. Bugünlük böyle bir üzüntülü video oldu arkadaşlar. Ne yapalım, hayat bu işte. Her şey insanlar için. Her şey oluyor. Böyle bakarken çiçeklerimizi, her şeyi görüyoruz arkadaşlar. İnşallah bir daha böyle kaybımız olmaz. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz inşallah abone olursunuz. Yorumlara ufak bir emoji dahi olsa bırakırsanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçsin. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.